Arkadaşlar selam. Ee, bugün şeye gittim. Birkaç video attım biliyorsunuz. Videolardan sonra Yeti mağarasına gittim Yeti ile. Görüyorsunuz. Şöyle bir de hile çekelim. Ee, Yeti ile gittim arkadaşlar. Ee, Destansı, Rex ve Giga şeyi çıktı. Gerçi Giga'nınkini attım. doksan iki armor veriyordu. Ee, gerek yoktu yani. Dayanıklılığı vardı sadece. Görüyorsunuz. İşte şunları aldım. Destansı. Şu destansı değil. Şunu aldım. Şunu aldım. Bir de şunu aldım. Ee, bunun planını vermiş arkadaşlar. Çok mutlu oldum gerçekten. Şimdi hem iki pompalıyı test edeceğiz, hem de dayanıklılıklarını kontrol edeceğiz. Ee, bir önceki videomuzda yapmıştık. Bakalım shotgun ne kadar iyi vuruyor. Ee, bunu da şeyde görmüştüm. Scope diye okunuyor galiba. Tam emin değilim. Ee, orada görmüştüm arkadaşlar. Bu arada nasıl yaptığımızı da göstereyim. Buradaki planı bunun içine atıyoruz. Hatta şunları da atalım. Yani böyle yapıyoruz. İşlem tamam. Şunu da yüz elli dört damage. yüz on dokuz damage. Oha. Ha bir de şunu vermiş arkadaşlar, görüyorsunuz. yüz elli dört damage var. E, bayağı iyi. Bir deneyelim. E, pump shotgun açık değil mi acaba? Açalım. Şuradan learn. Hepsini öğrendik. Bakalım şimdi gelmiş mi? Heh, şimdi gelmiş arkadaşlar. Bakın daha adını bilmediğimiz bir sürü şey var. Bir tane craft'le sana zahmet. Hmm. Bu normaliydi. Benimkinden craftleyebiliyor muyuz? Çimento lazım. Anladım. Ondan da verelim arkadaşlar. Şöyle çimento. Ne? Bir de bundan verelim şimdi. Hop. Şunu da atalım. Hı. Şimdi arkadaşlar bir de benimkinden craftleyelim. Bir adet. Bir de şununla şundan craftleyeceğiz. Ne lazım? Demir. Bir de arkadaşlar hem de yeni destansı taramalıya hem de normal taramalıya bakacağız. Bakalım arasındaki farklar neler? Hani ikisini alınca ne fark ediyor? Bir bakalım. En son hangisini yapmışız? Destansı yapmış mıyız? Bu ne? Yok, bu normal. Destansı craftleyeceğiz. Güzel. Bu destansı. Şöyle alalım. Şu slotları da boşaltayım. Şimdi arkadaşlar destansı test yapacağız. Önce bu hangisi? Bu destansı. Destansı pistol. Bu bir gelsin. Tamam mı? Sonra e, bu ne? Destansı taramalı. Bir de destansı pompalı. Bunlar ise destansı değil. Şöyle destansı tabancayı da alalım. Yani size şu an bunun güçlerini test edeceğiz. Bu arada arkadaşlar destansların arasında şöyle farklar olabiliyor. Mesela bazısı e, şeye veriyor. E, dayanıklığa veriyor. Yani dayanıklılığı çok fazla destansının. Bazısında hasar çok fazla. Bu destansılar kendi aralarında değişiyorlar. O yüzden pek de bir şey diyemiyorum yani. Şimdi şunları bir test edelim. E, şu ne? Gelişmiş sniper, gelişmiş rifle. Bu lazım. Bundan alalım şöyle birazcık. Birazcık da pompalı alalım arkadaşlar. Şimdi hepsini bir reload edelim ve sizlerle beraber test aşamasına geçelim.
Bunu kapatıyoruz. Şimdi önce bir taramalıyı reload. Tam da kırk mermi almışız. Evet. Pompalıyı da yapalım. Görüyorsunuz. Ben de bunları arkadaşlar scope'da gördüm. S C H Wolf diye yazılıyor. Onda gördüm. E, denemek istiyorum. Bakın Dungeon'da ne gibi farklar var. Hani biz craftlersek ne oluyor? Mermimiz kalmamış. Mermi. Hı. Şimdi buna da bir reload. Evet. Bir de bu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsini size Türkçe sesli olarak şimdi göstereceğim. Şimdi e, şunlar destansı. Görüyorsunuz. Hatta kırmızıyla boyayayım mı? Boya var mı ya? Kapan. Boyama yapalım. Şöyle. E, daha iyi görmeniz için yapacağım arkadaşlar bunu. Karıştırmayalım diye. Boya e, evet şu. Bir tane koyalım şöyle. Arada bir eğer falan da boyarız. Şöyle kırmızı renk boyayı alalım. Hop. Şu bir. Evet. Bu. Ve bu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, kırmızılar destansı, normal renkliler destansı değil. Şimdi ilk olarak tabancadan bir başlayalım. E, destansı tabanca yüz yirmi dokuz vuruyormuş. Kanıtlayalım. yüz yirmi sekiz tamam. E, bir de şunu deneyelim. elli. Gördüğünüz gibi destansı daha çok vurdu. Burada hemfikiriz. Şimdi destansı taramalıyı test edeceğiz. E, hasarına bakalım bu arada. Destansı taramalı yüz elli dört vuruyormuş. Öyle diyor, bakalım. Yani yüz elli dört vuruyor gerçek. E, şimdi destansı olmayan taramalıya bakalım. Destansı değil. Düz. Bakalım kaç vuruyormuş. Ona bir kontrol edelim. Destansı olmayan ise kırk yedi vuruyormuş. Aynen. Bak kırk yedi vuruyor mesela bu. Bu kaç vuruyor? yüz elli dört. Arkadaşlar iyi haber. E, kabilemde olanlara destansı silahları dağıtacağım. Görüyorsunuz. Shotgun, tabanca, taramalı. Hepsi var. Seriyi tamamladık. Yani gelirseniz alırsınız. Öyle diyeyim. Şimdi geldik shotgun'a. Çok merak ediyorum. E, destansı shotgun'a bakalım. Destansı shotgun elli beş vuruyormuş. Bir kontrol edelim. Evet, elli beş elli beş hızlı hızlı vuruyor. E, kaç mermi atıyor? altı tane mi atıyor? Yok. Şu bir test edebiliyor muyuz? Sanırım. E, şöyle bakalım. Nerede test edebiliriz bunu ya? Aa, bunu test edebiliriz. Kapan. Bu da değil. Hmm.
Sanırım arkadaşlar dört tane vuruyor ya. Yani şunun üzerine bakarsak iki, dört, altı tane falan vuruyor. Neyse. Bakalım. elli beş elli beş vuruyor hızlı hızlı. Görüyorsunuz. Değil mi? Ana. Arkadaşlar Titan'a bakın ne olmuş. Neyse. E, şunu test edelim, kurtaralım. elli beş vuruyordu. E, hızlı hızlı. altı tane vuruyor sanırım. Bakalım buna. Bu da kırk altıymış. elli beşe kırk altı. Yani çok bir fark yok ama, e, şunun dayanıklılığı çok yüksek. Yani göstereyim. E, bin yedi yüz seksen altıymış. Bununki üç yüzmüş. Yani, e, dayanıklılığını oynamışlar ve hasarı da az buçuk var. Mükemmel. Ne diyebilirim ki? Arkadaşlar Titan'ımızı kurtaralım. Görüyorsunuz. Şimdi bunu da bir dinoların üzerinde deneyelim. Bakalım neler olacak. Sen nasıl düştün buraya ya? Kral. Oha binemiyorum ya. Lan böyle bir şey nasıl olur? Ana Titan'ımız kaldı mı yoksa? Vallahi çok üzülürüm. Yani platform saddle. Oha binemiyoruz. Ha bindik. Vallahi çok korktum. Sen artık buraya koysam mı? Çıkamıyor muyuz lan? Nasıl? Fly'ı açtım hadi. Oha. Bu da kaldı galiba. Bir arkadaşımız şey demişti. Abi platform yerini çıkar. Bunu çıkar. Işınlayabilirsin demişti de. Lan bu da mı çıkmıyor? Böyle bir şey var mı ya? Ay ay. Bir bitmediniz. Kaldık. Ya aman bununla mı uğraşacağım, bırak ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ee, gördünüz. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Ee, sizlere destansıların özelliğini gösterdim. Yani bu kadar, e, iyi olur destansı alırsanız. Şöyle bir vuralım. Evet yüz yirmi sekiz. Bir de şöyle vuralım. kırk altı. Dayanıklılığı çok az ama. Ee, elli beş. Çok bir fark yok ama dayanıklılık yüksek. Ondan sonra, e, yüz elli dört. kırk yedi. Ee, bunu da vuralım. yüz yirmi sekiz. Bunu vuralım. elli. Videomuz buraya kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Bu devi de çıkaramadık. Yapacak bir şey yok.